Ha bakın döviz alacaklara ben dövizi biliyorsunuz yatırım amaçlı asla almam. Onu bilin. Ha, Türk lirası yani şu ortamda dünyada faizler Amerika'da 2'lere 3'lere gerilerken biz Türkiye olarak hala hem doları 38 lirada tutup hem %45-50 faiz vermeye devam edersek arkadaşlar bizim kaderimiz neresi biliyor musunuz? Abi İstanbul'un en büyük mezarlığı nerede ya? Mecidiyeköy mü şey mi? Sultanahmet mi? Yok, Sultanahmet'te mezarlık olur mu? Neydi o? Kadıköy'de vardı. Ha. O mu acaba hangisi en büyük mezarlık? Ha, neyse aklıma geldi bir anda Mezarlıklar Genel Müdürlüğü. Arkadaşlar bu ortamda %45-47 faiz vermek intihardır, intihar. Anladınız mı? Bakın intihar ediyor şu anda Türkiye. Kendi kendini intihar ediyor. Ha, diyeceksiniz ki zaten yani çok parlak değil durum, çok daha kötü günler bekliyor. Bunlar en iyi günleriniz. Günlerimiz, biz de buradayız. Ama dolayısıyla demek istediğim sürdürülebilir değil. %45 faiz vermek. Tamam mı? Hem de doları tutup 38 lirada hem 45 faiz verip dünya 2 ile 3 ile borçlanırken dünyayı resesyon dalgası salmış. Belki de 2'ye düşecek Amerikan şeyi, faizleri. Avrupa hepsi resesyona girmek üzere. Kasıtlı resesyona sokuluyor zaten durgunlar. Biz hala 45 mi vereceğiz abi ya? Biz nasıl vereceğiz lan onu? He? Abi tefecilerin baş tepecisinin eline düştük biz. Yavru tefeci değil bunlar. Yani bu bayağı mega tefeci. Ha. Onun için şimdi diyebilir ki yani tabii bunun hiç batmayacağını gözünde alırsak ben de size derim arkadaşlar gözünüz kapalı akşam satın bunları geçin şeye, tamam mı? %47-48'e ama seneye yani o 47-48'e alayım derken akşamleyin elinde böyle balık yerine kılçığı mı kalır? Hani neyi kalır? Onun garantisi yok. Onun garantisini versinler bana. İpoteklesinler bana bütün arazileri Türkiye'de. Ben onlara istediği kadar %50'den bu saatten sonra bitti arkadaşlar o, tamam mı? Hayatınızın en büyük riskini alırsınız. Ha, illa alırım abi. Bir ay iki ay daha bunlar ayılana kadar zaten ayana kadar ben bundan kar alayım diyen arkadaşlar. Yani ne bileyim dördünü beşin birini bozup da canın çok yani abi gidiyor ama kaç aydır gidiyor. Hep gider arkadaşlar.